Değerli basın mensupları, ekranları başında ve sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen değerli yurttaşlarımız, seslerinin duyulmasını isteyen, geçinemiyoruz diyen milyonlarca vatandaşımız. Bugün sesinize ses olmak için Ankara Adliyesi'ndeyiz. Çünkü modern demokrasilerde eşine rastlanamayacak şekilde milyonlarca yurttaşımızın emeğinin karşılığını adliye koridorlarında aramak durumundayız. Çünkü 85 milyonun aklıyla alay edercesine gözümüzün içine baka baka gerçekleştirilen bir hak gaspıyla karşı karşıyayız. Alın teriyle geçinen emekçinin sabit gelirlerin ve emeklinin helal kazancının göz göre göre çalındığına şahit oluyoruz milyonlarca kişi evine ekmek götürebilmek, sağlıklı yaşayabilmek, ailesiyle vakit geçirebilmek. Kısacası insan onuruna yaraşır bir hayat sürebilmek için ücretlerinin artırılmasını istiyorlar. Ailesine, çocuklarına, torunlarına onurlu bir yaşam bırakmak istiyorlar. Türkiye'de daha önce insan yaşamının sudan ucuz olduğu dönemlere şahit olduk. Örneğin 24 Ocak kararları banker zedeleri yarattı. Yolsuzluk ekonomisi döviz zedeleri yarattı. Rant lobisi deprem zedeleri yarattı. Talan siyaseti afet zedeleri yarattı. Ve 22 yılın sonunda AK Parti tüm Türkiye'yi TÜİK zede haline getirdi. Bizden bağımsız. Bugün geldiğimiz noktada açıkladığı enflasyon verileriyle milyonlarca emekli ve çalışanın düşük zam almasına yol açan asgari ücretliği yok sayan Türkiye İstatistik Kurumu böylece tarihe geçti. Meydan meydan gezen Erdoğan'ın dediği gibi hayaldi gerçek oldu. 2022'de ortalama emekli maaşının kişi başına düşen milli gelirden aldığı pay yüzde 46 idi. Bugün bu oran 27'ye geriledi. Bugün Avrupa'da euro cinsinden Türkiye'den daha düşük emekli aylığı alan başka bir ülke yok. Geldiğimiz noktada 16 milyon emekli, yüksek faiz, yüksek enflasyon, düşük emekli aylığından oluşan sefalet formülü terk edildi. Öte taraftan da asgari olması gereken en düşük ücret temel ücret haline getirildi. Yıllar içinde tüm çalışanların neredeyse yarısı asgari ücretli haline geldi. Memur ve memur emeklisi maaşının da her geçen gün asgari ücretin karşısında eridiğini görüyoruz. Devlette liyakata bağlı yönetim esası terk edildi. Şahsım devletini üzmeyen yöneticilerin göreve gelmesiyle milyonlarca emekli, emekçi ve sabit gelirlinin de kaderi belli oldu. Bugün milyonları sefalette buluşturan tablo AK Parti'nin dayattığı ekonomik düzenin gayri nizami savaş aparatına dönüşen TÜİK'in eseridir. TÜİK bu senaryoda kendine biçilen role uygun davranmaktadır. Memur ve emekli aylıkları ile ortalama ücret haline gelen asgari ücreti buduyarak tüm gelirleri dipte yani sefalette eşitleyerek üstüne düşen vazifeyi tam anlamıyla yerine getirmektedir. Değerli basın mensupları, ülke aynı ülke, sokak aynı sokak, çarşı, pazar aynı. Ancak halkın algıladığı enflasyonla TÜİK'in açıkladığı enflasyon birbirinden farklı. TÜİK milyonlarca çalışanın refah düzeyini belirleyecek enflasyon sepetini oluştururken hangi maddeleri, ürün ve hizmetleri temel aldığını, sepetteki hangi maddenin nasıl bir fiyat değişikliğinde uğradığını 2002'den beri açıklayamıyor. Oysa verilerin ayrıntılı açıklanması kamu düzeni açısından vazgeçilmezdir. TÜİK yıllardır veri karartarak deyim yerinde ise adeta tırnakçılık yapmaktadır. Halkın cebinden parasını biner biner çalmakta ve bunun adı da Aleni bir şekilde hırsızlıktır. Bakın Temmuz ayında en düşük emekli maaşı 10 bin, en düşük memur emekli maaşı 14.741, en düşük memur maaşı 32.881 lira. Eğer TÜİK bugün madde fiyat ve ortalama fiyatlarını yayından kaldırmasaydı, ürünlerin aylık fiyatları ve fiyat artışları takip edebilecek ve Tüm maaş artışlarını etkileyen enflasyon doğru ölçülebilecekti ve bugün altı aylık gerçek enflasyon yüzde 24,73 değil yüzde 41.6 olarak belirlenecekti. Peki bunun sonucunda ne olacaktı? En düşük emekli maaşını müjde müjdedi 12.500 lira duyuranlar 14.160 lira demek zorunda kalacaklardı. Yani TÜİK emeklinin cebinden 1660 lirayı çalmıştır. Dahası her ay 166 adet ekmek, 17 kilo tavuk eti, 4 kilo kıyma, 34 kilo şeker ve 26 litre süte el koymaktadır. Aslında bugün emeklinin, emekçinin aşına, parasına değil de yaşam hakkına göz koyan TÜİK'tir. En düşük emekli maaşı TÜİK cinsinden zamla 17586 lira oldu. Oysa TÜİK gerçek rakamları açıklasaydı 20873 lira olacaktı. Yine memur maaşlarından en düşük memur maaşı 39203 lira değil 7328 lira daha fazlayla 46531 lira olacaktı. Oysa TÜİK yönetim kurulu ücretli enflasyonunu hesaplayacak bir kabiliyete sahip olmasına rağmen bu hesabı yapmayarak ülkemizde yaşayan tüm işçileri, tüm memurları ve emeklileri bile isteye zararı uğratmaktadır. Bugün karşınızda insanın cebinden resmi belgede sahtecilik yaparak para çalsanız Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı 2 ile 5 yıl arasında hapis cezasıdır. Yukarıda açıkladığımız nedenlerle TÜİK Yönetim Kurulu TCK'nın 257. maddede yer alan görevin kötüye kullanılması suçunu işlemektedir. Bilgilerin eksik ve yanıltıcı şekilde sunulması ekonomik verilerin şeffaf olmamasına neden olmaktadır. TÜİK veri karartarak sadece resmi belgede sahtecilik yapmıyor. Aynı zamanda 50 milyonların cebine girdiği için hırsızlık da yapmaktadır. Adaletsizlik de tam da buradan kaynaklanıyor. Gelirde adaletsizlik var, vergide adaletsizlik var, ücretlerin bölüşümünde adaletsizlik var ama TÜİK'in yüzü bile kızarmıyor. Çünkü burası şahsım devleti. Şahsım isterse işleyen bir düzen var. Dolayısıyla şahsım iktidarı sebep TÜİK araç yoksulluksa sonuçtur. İşte bu sebeplerle TÜİK Başkanı başta olmak üzere bu verileri gizleyen, karartan, halkı yanıltan, enflasyonu yanlış hesaplayan, milyonlarca kişiyi mağdur eden kişiler hakkında gerekli soruşturmanın başlatılmasını ve kamu görevini kötüye kullanan, ihmal eden sorumlulardan tespit edilerek cezalandırılmasını yüce Türk milleti adına talep ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.